Hola, ¿cómo estás? Bugün günlerden cumartesi ve bugünkü videomuzun konusu ser mi, estar mı? İlk başta öncelikle şunu belirteyim. Ben de bu konuyu ilk başta öğrendiğimde sorun yaşamıştım. Hangisini kullanacağım, nerede kullanacağım? Özellikle çekimlerini çok fazla karıştırmıştım. O anlamda sizlere hak veriyorum ama en kısa ve en özet şekliyle nasıl öğreneceğinizi ve nasıl ezberleyeceğinizi ve nasıl kullanacağınızı bu videoda size anlatmayı hedefliyorum. Örnek cümlelerde ve tablolar kullanarak. Bu sayfada ser ve estar fiillerinin kullanım alanlarını görüyorsunuz. Öncelikle ser ve estar ne demek? Bu ikisi aynı anlamda olmak anlamına geliyor. Öncelikle serden başlayalım. Ser, milliyet, meslek, fizik ve karakter, saat, gün ve tarih alanlarında kullanılıyor. Bir örneğimizi verelim. Milliyet. Mesela Meksikalı olalım. Meksikalı olduğumuzu şu şekilde söylüyoruz. Biz, nosotros, somos de Mexico. Nosotros somos de Mexico. Mesleğimizi söyleyelim. Örneğin annemizin mesleğini söyleyelim. Mi madre es arquitecta. Mi madre es arquitecta. Arquitecta mimar demek. Mi madre dişil olduğu için feminen yapıda kullanıyoruz ve arquitecta A ile söylüyoruz. Fizik ve karakter. Karakterimize bakalım. Sofya. Sofya esmer. O zaman ne deriz? Sofia es morena. Sofya esmer. Sarışın olsaydı rubio diyecektik. Rubio, rubia. Sofya sarışın diyecektik. Bugün günlerden cumartesi. Yani hoy es sábado. Bugün cumartesi. Şimdi gördüğünüz üzere bunların hepsinin ortak bir özelliği var. Milliyetimiz, mesleğimiz, fiziksel ve karaktersel özellikler, saat, gün, tarih. Bunlar kalıcı şeyler. Yani neymiş? Seri kalıcı şeyleri ifade etmek için kullanıyormuşuz. Ben mesela burada şurada takılmıştım. Fiziksel özellikler değişebilir.
diye düşünmüştüm. Ama bu şöyle bir şey. Fiziksel özellikleri geniş anlamda kullanmanız, yani kalıcı bir durum aslında. O uzun süre öyle devam eden bir durum gibi aklımda tutmuştum. Mesela karakter, can çıkar huyu çıkmaz. Oradan aklıma tutmuştum. Yani birinin özelliklerini söylerken bunu bir paket olarak düşüneceğiz. Fizik ve karakter. Estar yapısına bakalım şimdi. Estar'da konum, duygular, geçici durumlar ve şimdiki zaman var. Konum, mesela müzenin yerini tarif ediyorsunuz. Donde está el museo dedi birisi. Biz de diyoruz ki el museo está en la calle. Caddede. Müze caddede. En la calle. Burada calle cadde demek. Duygular. Benim yarın bir sınavım var. Çok gerginim. Aşırı gerginim ve bunu söyleyeceğim. Diyorum ki estoy nerviosa por el examen. Estoy nerviosa por el examen. Burada da yine nerviosa'da A harfini kullandım. Çünkü ben bir kadın olduğum için A harfini kullanmam gerekiyor. Ama ben bir erkek olsaydım veya bir erkekten bahsediyor olsaydım diyecektim ki el nervioso por el examen. O sınav için gergin diyecektim. Geçici durumlar. Mesela ne gibi geçici durumlar? Normalde mesela elma ucuzdur diyelim. Normal şartlarda elma ucuz bir meyve diyelim. Ama elma o gün çok pahalı. Ya da çorba normalde sıcak bir şeydir. Ama o an çorba çok soğuk geldi. Restorandayız, şikayet edeceğiz biz bunu. Diyoruz ki la sopa está fría. Çorba soğuk. Burada da yine gördüğünüz gibi A harfini kullandım çünkü la sopa. Şimdiki zaman bu gramersel bir yaklaşım. Yani şöyle diyeyim, şu an, tam şu an ne yaptığımızı söylerken de estar çekimini kullanıyoruz. Yani diyoruz ki mesela nosotros somos estudiando español. Şu an biz ne yapıyoruz? İspanyolca çalışıyoruz. Nosotros somos estudiando español. Yani burada da görebileceğiniz gibi bunlar genel olarak geçici özellikler.
Özetle şöyle kodluyoruz aklımızda. Ser kalıcı özellikler ve kalıcı durumlar. Estarsa geçici durumlar için kullanılır. Burada da mesela benim en çok kafamı kurcalayan şey konum olmuştu. Konum noktasında da müzenin yeri değişebilir, bir istasyonun yeri değişebilir, bir binanın yeri değişebilir. O yüzden konumda da estar kullanıyoruz. Ve bu noktada en fazla beni şaşırtan Madrid está en España deriz. Yani Madrid İspanya'dadır. Ama burada yine bu konum belirten bir durum olduğu için estar kullanırız. Şimdi devam ediyoruz. Bu tablomuzda da çekimlerini görüyoruz. Ser ve estar çekimleri kişilere göre, öznelere göre. Ser fiilinin çekimlerine bakacağız ilk başta. Yo soy, tú eres, él, ella, usted es, nosotros somos, vosotros sois, ellos son. Estar fiilinin çekimlerine bakıyoruz. Yo estoy, tú estás, ella está, nosotros estamos, vosotros estáis, ellas están. Bunu böyle adımız soyadımız gibi ezberlememiz gerekiyor eğer doğru şekilde İspanyolca konuşabilmek istiyorsak. Şimdi burası dikkat. Bu sayfa çok önemli. Çünkü şimdi genel hatlarıyla kuralları öğrendik, üstünden geçtik. Ama bizim bazı istisnalarımız var. Şimdi burada sıfatlar listemiz var. Ve bunları ser ve estarla kullandığımız zaman bunların anlamları değişiyor. Bakalım ilk kelimemiz aburrido. Aburrido sıkılmış demek. Ama bunu serle kullandığımız zaman él es aburrido dediğimiz zaman o sıkıcı birisi deriz. Él es aburrido. Estoy aburrido dediğimiz zaman sıkıldım deriz. Ben kadın olduğum için estoy aburrida derim. Ama él está aburrido dersem o sıkıldı anlamına gelir. Listo. Serle kullandığımız zaman zeki anlamına gelir. Soy lista derim. Ben zekiyim demek istiyorsam eğer. <coughs> Ama eğer ben hazırsam, hazırlandım, dışarı çıkacağız. Eşim bana diyor ki hadi hazır mısın? Çıkalım artık diyor. Ben diyorum ki estoy lista diyorum. Hazırım. Çıkalım.
Rico. Ser'le kullandığımız zaman zengin, estar'la kullandığımız zaman da lezzetli anlamına gelir. Mesela ben bunu şöyle ezberledim. Zenginlik bir durum belirtir. Şimdi kelimeyi biliyorum. Rico. Zengin. Tamam mı? Ben bunu böyle ezberledim. Estar'la kullandığım zaman lezzetli, yani lezzet anlamında zengin. Mesela bir yemeğin sahip olabileceği en büyük zenginlik lezzet anlamında zengin olmak olduğu için ben bunu bu şekilde ezberledim. Malo, kötü karakter. Kötü bir insan. O kötü. Él es malo, o kötü bir insan demek istediğimiz zaman kullanırız. Ama la niña está mala dediğimiz zaman kız çocuğu hasta deriz. Burada da mesela kötülük bir karakter şeyi olduğundan dolayı mesela karakteri bozuk gibi. Yani eğer ben ilk başta benim yaptığım şeyi söyleyeyim. Sıfatı serle olan anlamını ezberleyip öğrenip daha sonrasında onu bununla bağlantı kurdurdum. Yani bozuk karakterli gibi düşünerek demek ki ben bunu geçici bir şey olarak kullanırsam bozulmuş anlamına, hasta anlamına geliyor. Mesela sağlığı bozulmuş ya da yemek bozulmuş gibi gibi. Verde. Normalde yeşil. Bir renk olarak. Elma yeşil olabilir, paket yeşil olabilir. La manzana es verde deriz. O zaman yeşil anlamında kullanılır. Ama olgunlaşmamış, tecrübesiz. Bu anlamda da kullanabiliriz eğer estarla kullanıyorsak. Burada da yine yeşili, mesela muzun yeşili daha böyle tam olmamış, olgunlaşmamış gibi aklımda tuttum. Ve buradan da dedim ki estarla da kullanırsam olgunlaşmamıştır. Okey, tecrübesiz. Olgunlaşmamış da tecrübesiz de olabilir. Sonuçta kendini geliştirmemiş olabilir gibi gibi. Negro, siyah. Ama estarla kullandığımız zaman anlamı öfkeliye dönüyor. Siyah zaten böyle iç karartıcı bir renk olduğundan dolayı diyeyim. Yani ben de siyahı çok severim ama <laughs> şimdi kötülemek gibi de olmasın ama mesela siyah biraz daha böyle dark, böyle koyu bir renk olduğu için öfkeli, argoda öfkeli anlamında kullanıldığını da bu şekilde aklımda tutmuştum. Bilmiyorum, belki sizlerin de işine yarar. Ama bu tablo arkadaşlar çok önemli.
Çünkü örneğin ben mesela ilk İspanyolca öğrenmeye başladığımda videoları izlerken bunları kullanıyor. Ama diyorum ama bu bu demek değil mi diye düşünüyordum. Sonrasında aa dedim böyleymiş demek ki ve böyle kafamda bu şekilde bunları kodladım. Bu arada listoyu söylemeyi unuttum, çok pardon. Listo'da da zeki ve hazır arasındaki bağlantıyı ben şöyle kurdum. Zeki insanların genelde akıllarında bir planları hazırdır dedim. Ve bu şekilde kodladım. Bilmiyorum işinize yarar mı? Ya da daha mı karışık oldu sizin için? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben de ona göre bir sonraki videolarda bu şekilde örnekler vermem. Ama ben bu şekilde ezberledim. Umarım sizlerin de işine yarar. Şimdi örneklerimize bakalım. Biraz pratik yapalım. Yo profesora. Ben profesörüm diyeceğiz. Ne bu? Kalıcı bir durum. Kalıcı bir durum olduğuna göre ben ne kullanacağım? Evet, ben burada estar kullanacağım. Çok pardon. Ben burada ser <laughs> kullanacağım. Yanlış söyledim. Kusura bakmayın. Yo soy profesora dedik. Bak birden kafamız karıştı. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Madrid grande dedik. Madrid'in büyük olması. Madrid büyük demek bu. Şuraya da Türkçesini de yazalım. Madrid'in büyük olması Madrid'in karakteristik bir özelliği olduğundan dolayı ser kullandım. Madrid es grande dedim. El simpático. Sempatik bir insan, komik bir insan. Ne bu? Onun karakteri. Karakteri olduğu için ben yine burada ser kullandım ve es dedim. Yo cansada. Neyim ben? Yorgunum. Yorgun olduğumu söylemek için ne diyorum? Bu bir ney? Durum. Ruh hali, hissiyat, duygu. Yo estoy. Yani estar kullandım. Bu arada ben burada bütün özneleri yazdım ama normalde zaten akış içerisinde bizim Türkçe'de de olduğu gibi bu özneleri çok da kullanmanıza gerek yok. Hani ben bunu yapabiliyorum demek yerine yapabiliyorum dediğiniz gibi İspanyolca'da o şekilde yaklaşabilirsiniz. Ama ilk başta öğrenirken benim tavsiyem ilk başta özneleri yazarak öğrenin ve onları kullanarak öğrenin ki diliniz alışsın. Daha sonrasında onları yavaş yavaş bırakabilirsiniz.
Madrid en España. İlk başta bunu söylemiştim. Madrid está en España. Estar kullanılır. Neden? Çünkü Madrid'in konumu İspanya'dadır. Bu bir konum olduğu için kalıcı bir durum olmasına rağmen biz burada konum belirttiğimiz için Madrid está en España deriz. Devam ediyoruz 6. örneğimizden. Ella feliz. Mutlu. Mutlu demek için nedir? Mutluluk bir ruh halidir, değil mi? Yani estar kullanırım. Ella está feliz. La reunión en la oficina. Şimdi burada bir istisnamız var. Konum belirtiyoruz. Nerede olduğunu belirtiyoruz. Ama bu bir event. Bu bir aktivite. Bu bir konser olabilir, plan olabilir. Böyle şeylerde biz ne kullanıyoruz? Ser. La reunión. Bu planlanmış bir event, aktivite olduğu için la reunión es en la oficina deriz. Bu da çok önemli bir istisna. Yani aklınızda böyle şey olarak tutabilirsiniz. Bir event olduğu zaman onun yeri bellidir ya önceden. Belli olduğunu düşünerek öyle bir şekilde tutabilirsiniz. Ben öyle yaptım. 8. sorumuzdayız. Casada. Şimdi bir cansada'mız vardı, bir de casada'mız var. Casada ne? Peki, biliyor muyuz? Evli demek. Ben burada diyeceğim ki ben evliyim. Ben evliyimi nasıl derim peki? Estar kullanırım. Bu da bu arada bir istisna. Yani normalde kalıcı şeylerde ser kullanırken şu an biz burada estar kullanıyoruz. Neden estar kullanıyoruz? Onu da söyleyeyim. Bu da bir istisna. Bunu da şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Mesela insanlar ilk başta ilk doğduğunda evli değilsin ya. Sonradan o durum değişiyor. Evlenebilirsin, boşanabilirsin. Böyle şeyler olabiliyor. Bunlar hayatın gerçekleri. O yüzden estar fiiliyle kullanıyoruz bunu.
Dokuzuncu sorumuz. La manzana cara hoy. Ne demişim? Bugün elma pahalı ama ne zaman? Bugün. Ne diyoruz o zaman? Estar, doğru. La manzana está cara hoy. El plátano verde. Ne dedik şimdi? Bu bir durum aslında. Bir durum anlattığımız için burada ne kullanacağız? Evet. Estar kullanacağız. Yani ben ne dedim? Muz olgunlaşmamış. El plátano está verde. Evet, bugünlük örneklerimiz bu kadar. Daha fazla ser ve estarla ilgili örnek yapmayı planlıyorum. Eğer istiyorsanız bunu da yorumlara yazıp belirtirseniz memnun olurum. Daha çok hangi alanlarda örnek istediğiniz, daha çok nelere karıştırdığınızı belki onlara özel bir anlatım da yapabilirim ayrıyeten. Nasıl isterseniz. Ve bugünün dersinin sonuna geldik. Bugünkü örnek cümlemiz Sé feliz donde estés. Sé feliz donde estés. Sé burada emir anlamında kullanılıyor. Feliz donde estés. Buradaki donde estés kısmı nerede olursan ol. Yani aslında bir şart kattı burada cümlemize. Yani her nerede olursan ol, mutlu ol. Bu da emir. Yani ne diyoruz? Sé feliz donde estés. Nerede olursan ol, mutlu ol. Bunu böyle duvarınıza falan yazabilirsiniz. Çünkü mutluluk biraz daha mental bir durum. Nerede olduğunuzdan bağımsız kendi içinizden gelen bir durum olduğu için ben bu sözü çok seviyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi hafta sonları ve iyi haftalar ve iyi günler diliyorum.